Evet, Masadakiler T V izleyici ve dinleyicileri, bugün çok özel bir konuğumuz var. Çok özel bir yerdeyiz. Yılların eskitemediği, zamana meydan okuyan adam Cengiz Turan'la birlikteyiz. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Efendim, böyle kalmayı neye borçlusunuz?
Vallahi bunun için hiçbir çaba göstermiyorum. Normal, rutin.
Abi ben sizi tanıyalı kaç yıl oldu bilmiyorum ama maşallah Allah nazarından saklasın, hep aynısınız.
Yani bir
Bir formül varsa bize de söyle. Biz yaşlanıyoruz ama siz aynısınız.
eyvallah. Estağfurullah, estağfurullah. Yaşlanıyoruz ama farkında değiliz.
Peki başarmanın en büyük etkeni nedir?
Bir kere öncelikle yaptığın işi sevmen lazım. Artı kendine güvenmen lazım. Artı çevrendeki insanlara güvenmen lazım.
Yani sizi takip ediyoruz yaptığınız her şeyle. Özellikle Ramazan'daki oyunlarınız, gösterileriniz.
Evet.
Nasıl geçti efendim? Bu konuda neler söylersiniz?
Valla bu Ramazan arkadaşlarla birlikte çok yoğun bir Ramazan geçirdik. Çok e, programımız yoğundu. Tekirdağ programları vardı. Burada Osman Gazi programları vardı. Yani hani e, gecemizi gündüzümüze kattık desek yeridir.
Anladım. Peki buradan yarın malum, bugün Arife, yarın bayram.
Evet.
Halkımıza ne söylemek istersiniz?
Vallahi tüm Türkiye'nin, tüm Müslüman aleminin bayramını tebrik ediyorum. İnşallah daha da güzel bayramlara erişiriz. E, bu kadar yani.
Peki efendim, şu son zamanlarda yeni projeleriniz var mı?
Ya tabii ki var. Olacak, proje üretmeden olmaz. Ee, her zaman bir projemiz vardır. İlerleyen süreçlerde göreceğiz inşallah.
Tamam. Ee, ne demişler? Doğru haberi doğru insandan alacaksın. Ben biraz böyle durayım da karizma göreyim. <laughs> Bari karizma görüneyim.
Estağfurullah.
Kendisine teşekkür ediyoruz.